Merhaba dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl PlayStation üç cihazlarına Doki Doki indirebileceğinizi anlatacağım. Hemen videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi ilk öncelikle bu oyunu indirebilmeniz için bu daha önce çekmiş olduğum F N A F iki ve F N A F dört indirme videosundan biraz daha farklı bir yöntemi var bu oyunun. Ee, bu oyunu indirebilmeniz için dostlar hem konsolunuzun kırık olması hem de elinizde FAT otuz iki bir U S B olması gerekiyor. Maalesef ki bunu F T P yoluyla gerçekleştiremezsiniz. Bu oyunu oynayabilmek için elinizde bir FAT otuz iki U S B olması gerekiyor, şart. Şimdi ilk öncelikle Enable H E N yapıyorsunuz dostlar. Ben videodan önce yaptığım için yapmıyorum. Açıklama kısmında size bırakmış olduğum Discord linkine geliyorsunuz dostlar. Buradan Abone S S kanalına gelip buradaki şartları yerine getiriyorsunuz. Daha sonrasında size burada odalar açılıyor. Burada siz geldiğinizde bu videodan sonra Doki Doki'nin odası da olacak. Oradan, e, geliyorsunuz ve Discord sunucumdan bu dosyayı size vereceğim. Bu dosyayı indiriyorsunuz dostlar. Şimdi ilk öncelikle U S B'mizi bilgisayara takıyoruz. Biçimlendir diyoruz. FAT otuz iki formatında biçimlendiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken konu, siz U S B'nizi biçimlendirdiğinizde içerisindeki bütün veriler silinir. Bunun, buna dikkat edin. Burada tamam diyoruz. Şimdi U S B'miz biçimlendirildi. Şu anda FAT otuz iki formatında. Şimdi ilk öncelikle buradan, e, bu dosyanın içerisinde Lua Player P S üç P K G diye bir dosya var. İlk önce bu P K G dosyasını atıyoruz. Evet, U S B'mize bunu ilk öncelikle attık ve hemen konsolumuza geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi konsola geçtim. U S B'mi PlayStation üçün sağ tarafında bulunan U S B girişine takıyorum. Evet dostlar, U S B'mi taktım şimdi. Buradan Package Manager'a giriyorsunuz. Oradan Install Package Files. Buradan da standarda girdiğinizde karşınızda zaten attığımız dosya direkt gözüküyor. Buna bir kere çarpıyla basıp kuruyoruz. Zaten küçücük bir şey bu. Buradan geri diyoruz ve gördüğünüz gibi buraya bu şekilde Lua Player for P S üç dosyası geldi. Şimdi tekrardan bilgisayara geri dönüyoruz. U S B'mizi çıkartıyoruz ve bilgisayara takıyoruz. Evet dostlar, tekrardan bilgisayara geçtik. Şimdi artık bu dosyayla işimiz bitti. Bunu U S B'mizin içerisinden siliyoruz ve size verdiğim dosyayı açıyoruz. Burada iki tane, bir tane klasör, bir tane de dosya var. Klasör ile dosyayı U S B'mizin içerisine aktarıyoruz. İlk önce ben sırasıyla aktarmak istedim. İlk önce ben klasörü aktarıyorum. Daha sonrasında app nokta lua dosyasını, ikisini de aktarmamız gerekiyor.
Evet, dosyanın aktarımı tamamlandı. Şimdi buradaki diğer dosyayı U S B'min içerisine aktarıyorum. U S B'nizin içi tam olarak bu şekilde olmalı. Bu ikisi böyle olmalı. Ee, bu şekilde attıktan sonra artık bilgisayarda bir işimiz kalmadı. U S B'yi bilgisayardan çekiyoruz ve PlayStation'ın sağ tarafındaki U S B girişine takıyoruz. Evet, taktıktan sonra U S B takılıyken burada indirmiş olduğumuz uygulamaya giriyoruz ve oyunumuz çalışıyor. U S B'yi çıkarttığınızda maalesef ki oyun çalışmaz. Ee, oyunu oynayabilmek için U S B'yi o gösterdiğim dosyaları atıp bu programa giriyorsunuz. Yani bu şekilde çalışıyor. U S B'nin içerisinden oynatıyor size oyunu maalesef ki. Konsolun içerisinden indirme gibi bir şansımız yok. Evet, attıktan sonra bu şekilde o başta indirdiğimiz programa giriyoruz. U S B takılıyken. Burada dil seçtiriyor. İngilizceyi seçiyorum ben. Çarpıya bastım. Burada işte official, yani resmi bir port olmadığından bahsediyor. Burada kabul ettiriyor falan filan. Buraları direkt çarpıyla geçtim ben. Ve gördüğünüz gibi şu anda oyunumuz açılıyor. Evet, çocuklara göre değildir falan filan. Evet, gördüğünüz gibi şu anda PlayStation üç cihazında Doki Doki Edebiyat Kulübü oyununu açmış bulunuyoruz. Burada işte yazı şeylerini, karakter bilmem nelerini buradan ayarınızı yapabilirsiniz. Ben New Game diyorum. İsim girmemizi istiyor. Ne diyelim biz buna? Space Enter. Nasıl siliyoruz ya? Hı, yuvarlakla siliyormuşuz yazı yazarken. İsmimiz ne olsun? Cabbar. Evet. İsmimizi yazdık. Buradan Enter diyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben buraları hızlı geçiyorum. Siz oynarken tabii ki normal okuyarak falan filan geçebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi dostlar, Doki Doki'yi PlayStation üç cihazında bu şekilde oynayabilirsiniz. İndirme linki için açıklama kısmındaki Discord sunucuma gelip abone satmanız yeterli. Daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.